Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber tek video, iki maç videosu çekiyoruz.
İnşallah.
Değişik bir başlık oldu. <laughs>
Vallahi hem Fenerbahçe, pardon hem Kasımpaşa Fenerbahçe hem de Trabzonspor Beşiktaş maçı bu videoda olacak.
Aynen öyle.
Önce tabii Fenerbahçe oynadığı için Fenerbahçe çekeceğiz, sonra Beşiktaş Trabzon inşallah.
Aynen öyle. Sonra e, Trabzon Beşiktaş bakacağız artık.
İnşallah.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce bizlere abone olmanızı çok istiyoruz. Çünkü iki yüz bin aboneye çok az bir e, sayı kaldı.
Tabii canım.
E, bir an önce ulaşalım ya, değil mi ya?
Tabii canım, doğru.
Bizlerden alışveriş yapmak isterseniz, forma almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun.
Bulamadığınız formalar olursa Instagram'dan bana Mahmut Erimez hesabıma yazarsanız ben size yardımcı olurum arkadaşlar.
Aynen öyle.
İnşallah.
İlk maç Kasımpaşa Fener. Skor tahmini
Evet. Ben diyorum ki Fenerbahçe bugün dört beş tane atar.
dört beş. Ben diyorum ki Fenerbahçe buradan Fenerbahçe buradan üç puanı kesinlikle alacağını düşünüyorum ben.
Dün, dün canlı yayında da söyledim, dört beş dedim. Yani aynı yerdeyim.
Puan kaybı yaşamaz.
Ben de.
üç bir Fenerbahçe diyorum. Bakacağız artık ne olacak. Ee, Trabzon Beşiktaş tahmininde maç başlarken yapacağız. Bakalım artık maça geçelim. İnşallah hakem hatasız gollü güzel bir maç olur.
İnşallah kardeşlerim.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ya baba siz de moda girin. Biz dün girdik. Gelin bir derbide bir kozlarımızı paylaşalım değil mi yani?
Aynen.
Hadi bakalım hayırlısı. Devam. Vallahi oğlum az önce bir pozisyon oldu da eline mi çarptı, omzuna mı çarptı onu anlamadım. Vallahi çay içecektim.
Vallahi el olabilir ha.
Çay içecektim ama eline çarptı gibi gördüm. Vardan çağıracaklar mı? Aa, herhalde konuşuyor vallahi.
Vallahi el olabilir.
Oğlum maç durgundu. Bir pozisyon bak. on dakikada hiçbir şey yok değil mi maçta?
Hmm.
Korner verdi. Va vallahi, vallahi ben burayı gördüm.
Burası zaten penaltı da. Burası penaltı.
Billahi ben burayı gördüm. Net.
Ben de burayı gibi gördüm de bilmiyorum.
Söyleyeyim yani.
Vermedi penaltıyı.
Vallahi hak haktır. Eğer ki penaltıysa vermiyorsa yani ben karşıyım kardeşim. Rakip de olsa karşıyım. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Bunu devre arası bir Twitter'da izleyelim çünkü göstermediler.
Arkadan gösterdiler.
Arkadan gösterdiler, önden göstermediler. Ondan dolayı anlayamadım. Ama ben ilk gördüğüm penaltıydı. Pardon, ikinci gördüm, estağfurullah. Aha. Oğlum vallahi hızlı geldiler bu sefer, dikkat et.
Oha. O nasıl çalındı lan öyle?
Dikkat. Orta açtırma adama işte.
Fener geliyor.
Lan bomboş bırakıyor ya. Taksim dayı tutun, vurdurma lan.
Maxim yedik.
Ya sokacağım yapacağın işe ya.
Yedik yedik. O böyle sağına çekti, Robben gibi gol dedim vallahi ben.
Ata ata da Taksim dayı attı. Hay babayın düşmanlarına sokayım ya.
Dakika yirmi bir Fener attı vallahi.
Bir moda sokulmayan bu vardı, bu da moda girdi. Vallahi billahi. Önünü böyle kapatıp deli dana gibi gezen adam tek şutta gol attı ya.
Harbiden ha. Köyün delisi gibi açıp sağa sola vuran
Vallahi billahi ya.
bu sefer golünü attı.
Ha şaka maka Taksim dayı attı.
İlk kez kafasını kaldırdı, o da gol oldu.
bir sıfır oldu. Hakikaten ilk defa kafasını kaldırdı, o da gol oldu.
Vallahi billahi.
Bak bak abi önünü kapat dedim. Burada yalvardım sana.
Ama ama iyi vurmuş.
Sik kafalı Japon askeri.
Orada böyle slalom gibi duruyorsun anasını satayım.
İyi yere vurmuş. İyi yere vurmuş.
Adam öyle bir yere vurmuş ki kaleci topu göremez ki.
Oğlum önünde dört kişi var lan. İyi yere vurmuş ha.
Önünde kaleciye barikat kurmuşlar anasını satayım. Kaleci topu kalede gördü zaten.
Vallahi billahi.
Vallahi billahi ya. Lan haftaya derbi var, şunlardan bir puan alsaydın da şöyle bir e, modsuz gelseler de olmaz mıydı ya?
Ne güzel oldu değil mi?
Vallahi billahi ya. Bir de bir de moda soktukları adama bak Tahsin dayı.
Olsun, modlarını belki belki modlarını biz düşürürüz. Ne biliyor?
Ya inşallah inşallah da. Bu arada şey video izleyen herkes derbiye skor tahmini yapsın.
İnşallah.
Ben şunu da söyleyeyim. İnşallah Nasrettin Hoca bugün gol atmaz. Yani En-Nesyri. Aha.
Yürü lan Kasımpaşa.
Vallahi devam et.
Allah be!
Allah belanı vermiyor.
Ulan ayağım
Kedi siki farkıyla top out'a gitti ya.
Lan gol dedim ha. Ayağım fileymiş lan.
Ama geride bir faul mü vardı, ben mi yanlış gördüm?
Hani böyle halı sahada delik fileler olur ya, yandan gol olur.
He.
Onun gibi bir şey sandım ha.
Ya karışık. Aha Fener geldi.
La ara boş lan.
Lan Tahsin dayı tutun oğlum hiç.
Oha.
Oho. Çay bırak oğlum. Dayı dikkat et.
Eyvah.
Jet ski çarpıldı. Jet ski'ye zaten top geldi mi top ve stat dışına.
Ulan Szymanski.
<laughs>
Ulan Szymanski.
Sen taşyan taşyan iyisin koçum.
Jeski be. Vay be.
Ya oğlum yürü lan. Yürü lan. Yürü oğlum, bomboş lan, saray var önünde.
Vur lan. Allah senin belanı vermesin oğlum. Şut nedir ya?
Dingil herif öyle şut mu atılır lan? Seni prof yapan hocanın bastonuna sokayım. Hata geldi.
Oh! Allah! Oh, hiç beklemiyordum lan. Vallahi hiç beklemiyordum lan.
Oraya kuyruğuna bastılar lan seni.
Vallahi hiç.
Aha! Ha!
Vay anasını, bir anda gol oluyor sandım. Taksim.
Lan açtın, lan orta açtırma dedim, adam hepsini geçti.
Çüş. Oha, çüş, çüş.
Ananı.
Ayağına tüküreyim senin.
Ya sen ayağını Ali böyle oklava gibi tamam döndürüp sana sokayım ya. Dingil herife bak ya. Gelip adamı böyle ayağına böyle basmış ya.
Penaltı. Penaltı, penaltı.
Vallahi kardeş ben anlamadım ya vallahi.
Yüzde yüz penaltı.
Sokacağım yapacağım hataya kardeşim benim ya.
Adamın topla alakası yok.
Ya o adamlar gül oyna oynadı.
Ha.
Kasma yok, bir şey yok. Ay.
Ya sen bir orta açtırmadın. Orta hariç her şey oldu ya.
Ya benim suçum mu şimdi?
<laughs> Vallahi herhalde senin suçun.
Ha? Benim suçum mu? Ben orta açtırma dedim, adam fare gibi girdi araya.
<laughs> Baktı ve penaltıyı verdi.
İyi bok yedi.
Dakika otuz yedi Fenerbahçe penaltı kullandı.
Kasımpaşa'yı yesin. Adam burnuna bak, <laughs> soba borusu gibi. <laughs> Vallahi billahi ya.
<laughs>
Kim vuruyor lan?
Ay ay.
Aha, duş al Tadiç vuruyor. Kesin kaçırır.
Atar oğlum bunu.
Cenabettir oğlum bu bak.
Dakika otuz sekiz Fenerbahçe penaltı kullanıyor. Dušan Tadić. Bakalım atacak mı? Büyük ihtimalle atacak ama geldi.
Dikkat.
Aa ortaya vurmuş oğlum.
Mermi mi sıktın, penaltı mı kullandı anasını satayım.
<laughs> Harbiden lan.
Valla filede şöyle trop diye bir ses geldi ha.
Fileden gelen sesi duydun mu?
Vallahi billahi.
O nasıl bir sesti lan? Allah Allah.
Velhasıl maç iki sıfır oldu. Vay baba. Ha, Fenerlerin de aşağı ha, böyle sallanıyor bak. Böyle, böyle. Na, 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 na.
Dakika otuz dokuz.
Dün biz hazırız dedik. Bugün de görüyoruz Fenerbahçe hazır. Onu da söyleyeyim kardeşim benim. Derbide ateş edeceğiz birbirimize.
Evet.
Böyle yani taşak tüfek ne varsa savaş olacak. Dün biz modumuza girdik. Bugün de bunlar giriyor. Girin girin, bir şey olmaz. Girin. Girin girin.
Vallahi arkadaşlar size şunu açık, açıkça söyleyeyim. Galatasaray Fenerbahçe de, Fenerbahçe Galatasaray derbisi çok güzel olacağa benziyor.
Olacak olacak.
Fenerbahçe de hazır gibi, onu söyleyebilirim. Dün de Galatasaray'ımızı ben kendi nezdimde hazır gördüm. İnşallah güzel bir derbi çıkacak ortaya.
De biz dün beş attık diye siz de beşi zorlamayın bence. Yani iki sıfır yeter bence.
Yok oğlum.
Yeter.
Ne iki yeter. En fazla üç.
En fazla o da doksan altı üçte.
He.
Değil mi yani? Çulup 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 orta. Oha.
<laughs> Allah belanı lan.
Allah! Ya sen o kafanı kes, tamam mı? Kafasız yaşa. Yani böyle kafasız yaşa. Kale önünde bir buçuk metre var, tamam mı? Yani adam vurdu, stadın dışına gitti ya. Top şuradan geçiyor ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti iki sıfır. Fenerbahçe önde kapattı ilk yarıyı.
Vallahi şöyle söyleyeyim, üstünü zaten Fenerbahçe'de, onu kesin söyleyebilirim.
Evet, üstünlük Fener'de.
Yani dünkü Galatasaray gibi Fener'de aynı.
Ya bilmiyorum artık, Fenerbahçe şu anda oyunun hakimi, onu söyleyebilirim.
Fark, pek bir fark yok yani. Tabi tabi.
İkinci yarıda bakacağız artık ne olur.
Ya maç dönmez ama umudum yok hiçbir şekilde yok.
Yani ikinci yarıda görüşmek üzere. Yürü lan.
Yürü lan.
Yürü lan. Yürü lan.
Bak.
Lan sol boş, sol boş. Lan salak.
Yemin ediyorum adam gerizekalı. Vur lan.
Ya oğlum.
Ya vallahi gerizekalı mısın nesin ya? Sol tarafta iki dönüm arazide adam at gibi koşuyordu dingil herif ya.
Sol taraf otoban, adam sağ ver.
Abo. Tut lan, tut tut tut. Oy. Yemin ediyorum adam manyak ya.
Ya aman eşek eşek. Korner kullanıyor Fener, dikkat edelim. Lan oğlum! Boş kale kaçırdı Çağlar. <laughs> O değil, Dzeko asist yapıyordu lan, girer girmez.
Ben şok oldum lan.
Girer girmez asist yapıyordu lan.
Onu, lan o nasıl gol olmadı?
Oğlum boş kaleye kaçırdı lan.
<laughs> Aferin lan Çağlar aslanım. Bak Dzeko'yu gördün mü?
Aferin oğlum, aferin oğlum.
Dzeko'yu gördün mü? Girdi daha otuz bir saniye olmadı adam asist yapıyordu vallahi.
Çağlar hep böyle boş kaleye falan out'a.
Tabii canım her zaman.
Bize gelince vurursun gol olur Allah'ıma.
Hakikaten ya.
Evet arkadaşlar maç bitti iki sıfır. Fenerbahçe yendi. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Biraz ölü gibi bir maç oldu ama olsun.
Ya ikinci yarısı çok böyle şeydi ya. Ne bileyim salak saçma bir maç oldu.
Ne bileyim.
İşin gerçeğini söyleyelim.
Pek zevk almadım ya.
Ben de iki, ikinci yarıda zevk aldım. İlk yarı güzeldi Allah şimdi hakkını yemeyin.
Yani.
Ama ikinci yarı çok kötüydü kardeşim.
Bakacağız artık arkadaşlar. Önümüzde şimdi Beşiktaş, Trabzon Beşiktaş maçı var.
Ha.
Şimdi bir Tamam o zaman.
Skor tahmini şimdi verelim, daha bir daha giriş yapmayalım o zaman.
Ee, Beşiktaş alır iki bir.
Ben de Beşiktaş üç bir alır diyorum. Bana öyle geliyor yani.
Bakacağız artık. Bakacağız artık.
Evet.
Bir saat sonra görüşmek üzere. Oo abi kırmızı bu. Kırmızı bu, kırmızı.
<gasps> Abo!
Kırmızı kırmızı.
Ananı satayım.
Oha. O ayak kırar lan.
Oğlum kırmızıyı siktir et, adama bir şey olmamıştır inşallah.
Yok bir şey olmamış. Paulista böyle yaptı da.
Ya kırmızı yüzde bir milyon da adama bir şey olmamıştır inşallah. Yani bir futbol sever olarak Rafa Silva'yı izlemek iste isterim her zaman.
Yani inşallah bir şey olmamıştır yani ama e, size şunu söyleyeyim, çok tehlikeli.
Eğer ki
İnşallah bir şey yoktur.
yüzde bir milyon kırmızı da kırmızı kırmızı.
Hakem VAR'a gidiyor. Bence de kırmızı yani yüzde yüz kırmızı, hatta
Ya yüzde yüzü yüzde bir milyon kırmızı yani.
hatta yani inşallah Rafa Silva'ya bir şey olmamıştır. Baktı ve kırmızı.
İyi bok yedin. Ha.
Aferin işte oğlum, aferin, aferin.
Aferin sana, iyi bok yedin. Aferin. Aha.
Lan gene mi kırmızı? Ha sarı. Şenol Güneş sahaya girecek lan, ne oluyor oğlum?
Vallahi Şenol Güneş delirdi.
S- sahada bir şeyler oluyor ha.
Oğlum. Vallahi bu maç normal olmayacak. Var istiyorlar.
Dakika on altı. Şimdi bir serbest vuruş kullanıyor Trabzon.
Vallahi gol olursa otuz kişi defans yaparlar Trabzon. Bak söylüyorum şimdiden.
Allah Şenol Güneş bile kaleye geçer orada.
Orta geldi. Kafa ve gol geldi.
Oh!
Ama.
Allah'ıma dediğim olacak herhalde abi.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi dediğim olacak lan.
Bir, bir şey söyleyeyim mi?
Ana!
Şöyle bir durum var. Bak efsane kafa vurdu. Bak net söylüyorum.
Müthiş gol. Bak müthiş gol.
Ama bir şey de ekleyeceğim. Abi bunlar otuz bir kişi defans yapacak.
Abi Şe- Şenol Güneş bile şu an kaleye geçecek.
Ya.
Bak sana söyleyeyim.
Salak Visca kırmızı kartı yemezse Beşiktaş buradan çıkamazdı.
<laughs> Vallahi çıkamaz.
Vallahi çıkamazdı.
Ne güzel olurdu ya.
Anasını satayım.
Offside var mı? Offside yok.
Yok. Sik kafalı Japon askeri Visca lan niye kırmızı gördüm be?
Oğlum çok güzel vurmuş lan kafayı.
Oğlum siz, lan siz yenilin de lider biz olalım. <laughs> Değil mi lan?
Sana söyleyeyim mi?
Efsane kafa.
Müthiş kafa atmış. Helal olsun.
Vallahi var ya, kimin İmmo Osavic yok lan.
Yok. Kim atmış lan?
Kim lan o?
Okay mı?
Okay Yokuş'la atmış.
Ay.
Vay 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 vay.
Reis. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim.
<laughs> Baba o Şenol Güneş hemen çağırıyor.
Ee,
otuz kişi defans, otuz kişi defans. <laughs> Dur bakalım.
dakika on yedi vallahi arkadaşlar Trabzon golü buldu bir sıfır. Kırmızıyı yemeseydi çok farklı olurdu ama kırmızı yediği için biraz sıkıntılı.
Ya maç dönebilir. Her an dönebilir. Ama bir şey söyleyeyim.
Sıkıntılı.
Full defans oynarlar.
Zevkli bir maç olacak gibi.
Evet, zevkli bir maç olur. Onu hissettim yani. Güzel güzel.
bir sıfır.
Güzel güzel güzel. Çillop çillop.
Güzel güzel.
Allah.
Hadi bakalım. Merak ettim lan ne olacak.
Şimdi bir de Beşiktaş atıyormuş. Maç nasıl canlanır biliyor musun?
Nasıl güzel olur var ya maç.
Uy. <laughs> Devam devam.
Maçı beğendim. Şu ana kadar güzel. Alevli.
Evet. Ya zaten büyük maç dedim böyle olacak.
Yani.
Aha. Vallahi Beşiktaş geliyor. Abo! Kaldırırsa gol olur söyleyeyim.
Beşiktaş geldi. Aha aha.
Uy!
Gedson.
Vuracak mı lan?
Galiba gol geliyor abi. Gedson avuta attı.
Gedson top şuradan gidiyor oğlum. <laughs> Hey yavrum hey. Hey yavrum. İlk, ilk başta vursa gol olabilirdi ha.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın ilk hata. Dakika yirmi.
Hmm.
Oo oo oo.
Aa! Uy!
Oho! Uğurcan! Oğlum çok iyi çıkardı lan.
Abo!
Helal olsun.
Nasıl çıkardı lan onu?
Vallahi helal olsun, müthiş çıkardı.
Oğlum Rafa Silva öyle bir yere vurdu ki. O nasıl çıktı? Vallahi Beşiktaş geliyor gene. O ebesinin nikahı.
Oy! Beşiktaş gelmeye başladı ama Uğurcan nasıl çıkardı lan?
Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum o nasıl çıkardı?
Vallahi helal olsun ama ha.
Yemin ediyorum var ya. Vallahi helal olsun.
Beşiktaş pas yapa yapa geliyor. İçerisi dop dolu şu anda. Oy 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 oy.
Oho. Oy! Oğlum siz nasıl paslaşıyorsunuz? Vicdan yok mu lan?
Adamlar Mehmet Akif Ersoy gibi şiir yazdı lan. Vallahi helal olsun.
Yemin ediyorum var ya. Abi bilardo. Hakikaten gene bilardo oynadılar ha. Bunlar fantazi yaptı lan artık bunu.
Bu nasıl bir taktik oğlum?
Bak hele.
Osmanlı böyle Turan taktiği yapmadı lan. Bu nasıl bir taktik lan?
Vay anasını avra. Lan gene geç son atmış.
Eee?
Oğlum bu Rafa Silva. Rafa Silva. Abi Rafa Silva veriyor. Geç. Yok. Süre.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bu adamlar klasik Türk takımı gibi oynamıyor. Ne gibi oynuyor biliyor musun abi?
Ya gol atakları bir değişik ya.
Bak klasik klasik Türk takımı orta kafa gol dener. Bunlar onu denemiyor.
Bunlar tik taka yapıyor ortada.
Bunlar tiki taka ile geliyorlar.
Vallahi billahi bak.
Takım oyunu oynuyorlar. Orta kafa gol yok bunlarda. Sen Immobile'yi hiç kafa topunda gördün mü?
Vallahi Yok.
Veya Svensson orta açarken gördün mü?
Yok.
Yok.
Adamlar bir birkaç bir şey yapıyor.
Adamlar pasla geliyor.
Bir üçgen kuruyor sonra gol oluyor amına.
Bir anda gol oluyor.
Vallahi billahi lan.
Adamlar içten oynuyor. Dıştan saldırmıyor.
Vallahi Kartal pençeyi vurdu. Aha vallahi bir daha geliyor. Oğlum sakin olun lan.
Ha.
Oğlum lan kudurdu herhalde lan.
Vallahi kudurdular. Mavi bir hap içmişler gibi ha.
Vallahi geliyorlar gene.
Masuaku.
Ne oluyor lan?
Aha.
Aha kale kale al.
Aha.
<laughs> Vallahi beş dakika Beşiktaş'ı serbest bıraksalar üç tane atıp maçı bitirecekler.
Uğurcan. Harbiden ha.
Vallahi billahi.
Dakika kırk bir bir.
Bir bir oldu. Maç zevkli ha. Vay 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 vay.
Maç güzel. Maç güzel.
Aşağıda aşağı iyisin koçum. Ama berabere bitsin. Değil mi?
He beraber etse güzel olur.
Berabere bitsin. Bir puan olarak bize yarasın yani. O ne lan?
Oy, oha, oha, oha.
Oy
Helal olsun lan.
Abo!
Helal olsun. Oğlum ne güzel şeyler izliyoruz lan. Vallahi helal olsun.
Abi şutu ayrı güzel.
Kurtarış ayrı güzel.
Kurtarış ayrı güzel be.
Ama üstüne gitmiş.
Ama var ya çok güzel gol olur ha biliyor musun böyle?
Üstüne gitmiş. Sana bir şey, o top biraz daha köşeye gitse Uğurcan hayatta çıkaramaz ha.
Çıkaramaz. Çok hızlı gitti çünkü.
Hmm. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir bir bitti. Vallahi güzel bir ilk yarı oldu.
Vallahi güzel maç. Ben beğendim.
Beğendim. Şu ana kadar güzel bir maç oluyor.
Çok beğendim vallahi.
Bakalım ikinci yarı neler olacak. İkinci yarı da inşallah böyle olur.
Böyle, böyle oyun böyle olsun kim atıyorsa atsın ya.
Evet, bakacağız.
Gollü maç olsun vallahi.
Neler olacak ikinci yarıda görüşmek üzere.
Bir deli arıyor şu anda. Ne oluyor lan?
Oha oha oha.
Oha!
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Yemin ediyorum var ya, onu da geçse atsa yüz milyon.
Yani oraya gitse burada Ankara Messi derdim yani gene de.
<laughs> yüz milyon. Oha.
Vallahi Beşiktaş tek kale yaptı oyunu şu anda. Lan satayım.
Oynadı. Oha! Oha!
Oha!
Oha!
Ben de orta bekledim.
Masuaku kö köşeden kaleye vurdu lan.
Meğerse top kaleye gitmiş. Vallahi geliyor bu sefer.
Masuaku. Aha onun
Oha! Onunu sikeyim! Abo! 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 Abo!
helal olsun lan. Rafa Silva'ya da Uğurcan'a da
Abi buraya ayrı helal, kurtarana ayrı helal olsun.
Uğurcan'a da Rafa Silva'ya da helal olsun.
Abo!
Müthiş bir pozisyon izledik lan.
Valla Semih. Bu ne lan? Oha!
Semih.
Oha! Oha! Hatta bunu ben de istiyorum. Onu satayım.
Semih ne yaptı lan öyle?
<laughs> Oğlum adam öyle bir gitti.
<laughs>
Ben gaza geldim lan. <laughs> Vallahi billahi.
Adamı var ya. Messi gibi gitti lan adam.
Vallahi dedim atlan bunu ben de istiyorum dedim vallahi.
Oğlum gol oluyormuş, defans tutmuş ha.
Evet.
Vay ananı be.
Aha.
Oy müthiş oldu lan.
Vallahi Beşiktaş çıkarken yakalandı.
Oy.
Oy! Gol mü geliyor?
<laughs> Trabzon geliyor.
Vallahi bir...
Trabzon.
Oy.
Oo, Udoki. O ne?
Vallahi helal olsun. O müdahale yani hayat kurtardı söyleyeyim yani.
O nasıl bir ayak lan? Evet arkadaşlar maç bitti. bir bir bitti. Çok güzel bir maç oldu.
Vallahi ben zevk aldım. Allah Allah şahit yani hakikaten zevk aldım yani net.
Ben tebrik ediyorum iki takımda. Güzel bir maç oldu. Kazanan çıkmadı. E, yarayan bize oldu.
Tabii canım tabii. Ama bir şey söyleyeyim, Beşiktaş hak etmişti yani.
Güzel oldu.
Onu söyleyelim yani.
Beşiktaş hak etti, onu söyleyebilirim. Beşiktaş çok baskılıydı.
Hakikaten. Güzel bir oyun oynadı.
Özellikle o kırmızı karttan sonra yani neredeyse ha, ikinci yarı çok iyiydi orada.
İkinci yarı, ikinci yarı. İkinci yarı Beşiktaş baya baya iyiydi yani net. Vallahi.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alışveriş yapmak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var.
Evet.
Hoşçakalın. Bay bay.